Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us'a kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yanımda Baran diye bir arkadaşım var.
Merhabalar arkadaşlar. Yani ilk kez video çıkıyorum, bu yüzden çok heyecanlıyım. İyi eğlenceler dileriz.
Hadi sen de gir. Yalnız ben oyun oluşturacağım arkadaşlar. Polus'ta oynayacağız. Evet, kodu girebilirsin Baran. Bu arada Baran, senin sesinin gelmeme ihtimali var. Bu yüzden birazcık sesli konuş.
Tamam.
Ya bu da nasıl bir kodmuş? C, V, C, V, C.
<laughs> Harbiden.
Arkadaşlar onun tabletinde Among Us olmadığı için o benim tabletimden oynuyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz mesleğim benim.
<laughs> Aynen. Valla tabletimin şarjı bitme riski yok, tamam. Arkadaşlar şimdi 2 <laughs> saat birilerinin gelmesini bekleyeceğiz biz. Gelene kadar insanlar gelince görüşürüz. Arkadaşlar hala kimse gelmedi. Hadi bakalım. Arkadaşlar kimse gelmiyor. Bence biz şey yapalım. Rastgele girelim. Belki birbirimize çıkarız. Hadi çık.
Gel gel gel.
Arkadaşlar sonunda ya. Böyle 5 veya 10 dakika.
Bu nasıl hızdır?
Ayda. Bu ne hız ya?
Bu nasıl hız be?
Çok bağırma. Start, start, start. Oh, siz bunu yapana kadar. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar. Imposter biziz. Selamun aleyküm Glad Banana. Elektrik yapıyorum. Elektrik yaptım. Diğerini suçla, diğerini. <laughs> Arkadaşlar biz böyle tamam, diğerine oy ver. Diğerine, diğerine. Niye bana ye ver?
It was a self new banana. Tamam, şimdi ona vereceksin, tamam. <laughs> Sonra da yes diyelim de siniri bozulsun. Yes de. Yes. Sen de yes de.
Hangisinde response? Aa.
Tamam olsun, gene de yes de.
Hadi bakalım. <laughs>
<laughs>
İşte bu.
Arkadaşlar dünyanın en saçma oyunu oldu. Tamam şimdi chat'e yes, yes yaz da gıcık gıcık olsunlar. Yes yaz.
<laughs> Ne oluyor?
Yes. Bu arada arkadaşlar video kesinlikle ama kesinlikle 20 dakikayı geçmeyecek. Start start kardeşim, start. Start. Kick. <laughs> Kick to Clover diyor. Oğlum beni niye atacaksınız? Ya ne? Sen miydin kral?
Ben bendim.
<laughs> Lan ne? Banlandın mı? Ya abi ciddi olamazsın. Gene uğraşacağız 2 saat. Of!
Girdim.
Vallahi arkadaşlar 2 saat uğraşıyoruz ama gene bir şey bulmayı becerdik ikimiz. Yani sürekli uğraşıyoruz tutturmak için birbirimizi. Arıyoruz.
Oh oh, kişiler de geldi vallahi biz katılınca.
Tamam start diyelim.
Ben bir şey demeyeceğim.
Deme.
<laughs>
Ne gülüyorsun ya, ne var? Videodayız. Lan daha video 5 dakika oldu.
Biliyorum.
Ama biz 15 dakikadır çekiyor, uğraşıyoruz.
Harbiden.
Ben crewmate oldum.
Ben neymişim bakalım.
3 imposter mı var?
Evet. 3 imposter.
E bir dakika, biz şu anda 7 kişi kaldık. E bir kişi ölür.
Aa, ben de crewmate'im. Beni bekle, beni bekle.
Bir dakika, bir kişi ölürse oyun bitiyor.
Dur dur. Evet, harbiden.
Aa! Şey var mı? Record yo yo yo. Neyse boş ver ya, istediğine git. Bu ne lan?
Rekorda gel. Anne. Crash course mu? Senin orada, çabuk sen yap. Anne.
Benim orada değil la, benim orada değil.
Ya abicim. <laughs> Ya yatak falan çıkıyor. Bu ne? Koş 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 koş.
0 1 0. Bu ne be? Backup kod mu? Oğlum backup kod, backup kod yapıyorlar.
Ben yaptım. Yapıyorum yapıyorum. Hadi sen de yap hemen hızlıca. Ha, becerdik. Oh, son anda. Selam. Selam. Ne haber? Bay bay.
Allah. Bye, have a good time.
Abi en kötü görev var ya.
<laughs> Harbiden.
Ya.
Abi kaç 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 kaç.
Ya abi bana en zor görev çıktı ya.
Kaç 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 kaç. Bu ne be?
En zor.
Oğlum her yer kapanıyor. Oğlum bu ne be?
Oğlum bana
Her yer kapanıyor.
en zor görev çıktı.
Ne göre?
Rekor bilmem ne görevi. Ha tamam, bitti.
Göre buna.
Birazcık şey yapar mısın? Sağ ol. Tamam. Bekle, ben tuvalete gideceğim.
Ben Engine Room'da takılıyorum valla ben. Kitchen'a gitmem lazım.
Ha benim de tuvaleti temizlemem lazım.
<laughs> Iy.
Allah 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 Allah. Oldu.
Hadi ata Allah'ım, player speed çok hızlı.
Yok ya, ben alıştım.
Ben hiç alışamadım vallahi. Geldiğim yere geri dönüyorum sürekli.
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Siz Baran'ın sesini duyabiliyor musunuz? Yorumlarda yazın.
Burada bir şey yok.
Kokpit kok.
He. Aa bak toplama. Havlu toplama. Ben havlu toplama var.
<gasps> Ben buldum. Koridordaydı.
Koridor mu? Hard map. Hangisi?
Hiçbir fikrim yok. Hard map'i gördüm abi.
Yani ben Mislot'u şey yapıyorum. Mislot'a mı oy versek? Yani adam beni kovaladı resmen.
Vallahi ben bilmiyorum. XL Somni.
Ha, XL Somni şunu diyor.
Sen XL Somni'ye, ben de Fasikrov'a.
Tamam. Verdim.
Ben de verdim.
Lulu versene. Aa, verdi.
Tamam.
Bakalım XL Somni kendisi.
O tamam, çok iyi.
Imposter. İyidir.
Tamam, bir imposter kaldı abi. Ben Bridge'e gideceğim.
Ben de bridge'e geldim.
Alta indim ben. Ah. Elektriğe gidiyorum.
Anne elektrik elektrik elektrik.
Yok lan, bu elektrik mi? Ha aynen, elektrikmiş.
Ben make burger yapmam lazım.
Ben yaptım. Aa yap.
Benim make burgerlamam lazım.
Ezbere bilmem lazım. Galiba bir daha bakamıyorsun. Bakılıyor mu? Aa bakılıyormuş.
Bakılıyor.
Arkadaşlar şu görev ne?
Onu gerekildiği yere götürüyorsun kanka.
Ha, anladım.
Sebze burgeri yaptım. Sebze burgeri.
Kanka öyle saçma sapan burgerler yapıyorsun onda ya.
Ya kitap kaosu bitiremedim ki.
Ya vallahi şu kart geçirme olayı da bir gıcık.
<laughs> Harbiden. Dur. Bir dakika, ben Lulu'nun vent ettiğini mi gördüm? Anne kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç.
Elmasını iyi.
Al işte, öldürdü. Öldüm kanka, çabuk emergency meeting'e koş. Emergency meeting çabuk.
Lolo mu?
Evet, o öldürdü. O kendisinin vent ettiğini görünce beni öldürdü.
En azından ne olur ne olmaz da.
Oğlum orada değil ya. Allah.
Dur dur, en azından <laughs> görevi de biz bir yapak da.
Allah'ım çabuk çabuk et çabuk. Oh. Uf. Hadi Lulu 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 Lulu.
Bekle bakıyorum. Vallahi Loello. Nerede? Loello. Ya hayır. Ben değilim. Hayır lan Loello, Loello. Ya siz mal mısınız abi? Oha. Loelo, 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 Loelo.
<laughs>
Ya abi Loelo bana verecek. Fusi Kral bana verecek. Fislo, Mislot.
Lulu ve Fusi Crow sana verdi.
Ne yapsınız?
Mislot işte, Mislot demiştim. Mislot imposter çıktı. Mislot imposter. Mislot imposter. Ne?
Lan Mislot öldü zaten.
Oğlum Quiet Plant şey yapmış. Geliyorum kanka. Bekle bekle. Ha, gel gel gel.
Start. Ya valla. Oha. Arkadaşlar bakın ne becerdim. İlk defa yapıyorum bu şeyi. Ve nasıl yaptığımı da bilmiyorum.
Ya ne demezsin.
Start start. Neyim ne demem ben ya Allah'ım ya.
<laughs>
Oo geldiler geldiler geldiler.
Ne be, maske takmış.
Start.
Korona değil bu. Aa, hırsız geldi. Hırsız geldi.
Allah! Ben de polisim. Hemen onu zıklayabilirim.
<laughs> Hadi polis olabilseydim.
Ben Aa, Mr. Cheese. Play play.
Mr. Cheese, Mr. Cheese.
Hayır. Abi sen player ol.
Bırak.
Ben veteran olayım abi.
İyi de kırmızı da dolu be. Kırmızı dolu.
Ya abiciğim. Arkadaşlar bu arada
Ben de maske takacağım ya. Maske takacağım hadi. Allah. Herkes maske takıyor, bari ben de maske takayım. Bakalım.
ben maske takarsam ben...
Hepimiz maskeliyiz.
Oha.
<laughs>
Kanka Loelu neden böyle oldu?
Nerede?
Burada.
Pugay, Pugay mı desek?
Ben buradan bunu buraya koyuyorum.
<laughs> Gitti.
Ardından da maskemi takıyorum. Aa, ben kral oldum.
Maskeli. Maske, maske, maske.
Kral ben oldum. Lan speed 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 abi, speed abi. Speed nerede? Speed'i düşür.
Sağ ol kanka.
<laughs> Bunu 15 yap.
Kanka burada herkes maske takmış.
Oha! Lan ben niye küçüldüm?
<laughs> Ne?
Ben ezildim.
<laughs> Yok artık.
Arkadaşlar. Aa, adamın oyunu error verdi.
Hadi bakalım. Crewmate. Oha! Kaç kişi maskeliyiz? Ben neyim?
Oğlum herkes maske.
Ben neyim? Ben neyim? Ben neyim ya? Ben henüz göstermedi.
<laughs>
Ben kim? Ben kim? Oo! Oh, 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 imposter! Imposter!
Bir dakika, bir dakika.
Imposter!
Siz 3 kişi mi impostersınız?
Evet. Bak bak geliyor kanka.
Aa selam.
Ne haber?
Şansa. Koronavirüs var, birazcık uzak dur.
<laughs>
Zaten imposter diye bir de bir hastalık var. Sen imposter hastalığına yakalandığın için. Kanka arkadaşların kimler?
Hayır.
Mavi mi?
Evet o Quiet Class.
Ay, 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 kaç kaç kaç.
Quiet Class.
Oh tamam, az daha kill alıyordu.
Harbiden.
Vallahi az daha kill alıyordu abi adam ya.
Ben öldürecek birini alıyorum ve vuramıyorum. Buradan şey yapmam lazım.
0 8 112. Diğer arkadaşım beyazmış.
Beyaz. <laughs> Evet. Hiçbir şey öldürmedim ben.
Start.
Herkes koronavirüslü arkadaşlar.
Arkadaşlar ben ince kısaldım sanki ya. Benim boyuma bir şey oldu.
Ben bilmem. Evet, ikiniz de crewmate. Aa, evet. İki imposter. İki imposter.
Engin bu. Engin'de görev var mı?
Yok. Armory'de var, Armory.
Ömer!
Oha! Imposter'ım!
Oha! Ömer benim silahım var. Seni tarayabilirim abi.
Ya ne demez.
Ama ne, ben sana Ömer mi dedim yanlışlıkla?
<laughs> Harbiden.
Arkadaşlar bu arada Ömer'i de kanalındaki bir tane videodan görebilirsiniz.
Çöpü boşalt. Oo! Bu ne? Oha!
Harbiden de kanka.
Oha! Yangın var, yangın var.
<laughs> Hayır, yangın yok.
Tavada pişiyor. Tava pişiyor, tava, tava. Ben kameralara bakacağım.
Bak sen bak.
Ben kendimi görüyorum.
<laughs> Harbiden çok komiksin be kanka ya.
Beni öldürsene.
Oğlum.
Şaka yaptım, şaka şaka şaka.
<laughs> Öldürmem zaten. Ben doğru yolu alıyorum. Burası labirent gibi.
Oğlum siz niye gene kazandınız?
Ne ara <laughs> evet o. Ne ara victory olduk ya?
Siz niye kazandınız? Ben onu anlamadım.
Ben nereden bileyim? Ben hiçbir şey yapmadım.
Lan çabuk gel gel. Bak sonra gire gire.
Buraya gel, buraya gel.
Lan.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Merak etme, geldim, geldim.
Tamam. Yoksa sıkıntı olabilir.
Geldim, geldim bak, geldim.
Ya abicim start işte.
Geldim bak, geldim.
Ya abi start.
Start diyeceğim. Zaten zamanım yok. Start, start. <laughs> Bilemem. <laughs> Imposter.
Woohoo!
Aa, ben crewmate'im.
Yapacak bir şey yok. Bazen olur. Bazen. Elektrik yapacağım. Lan.
Ben crewmate'im vallahi.
Ben elektrik yaptım.
Bak öbür kişi ne? Ben onu eleyeceğim bak. Sırf seni elemeyeceğim. Anne, light'lar gitti.
Vallahi hiç hatırlamıyorum. Bekle bakıyorum.
Senin şu Lumpitent, evet o.
Hayır lan. Aa, Lumpitent ve Romput. İki pembeden kaç.
Lumpitent diyeceğim.
Bak elenme sonra ha. Bu arada bu tur bittiğinde video da bitecek.
What the? Evet, ben de gittim. Allah'ım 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 Allah'ım, gene başlıyoruz umarım.
Ya abi gene mi başlıyoruz ya?
Dur dur, Haksim Haksim. Haksim.
Haks. Ne?
Ne? Ah. Kanka ya, bu bizimle dalga mı geçiyor, ne yapıyor?
<laughs> Karbit var mı karbit ya? Arkadaşlar biz 2 saat ikimizde de aynı şeyi bulmaya çalıştık. Yani videoyu şu anda siz 17 dakika, 17,5 dakika oldu ya sizde. Biz bir saattir falan oyun <laughs> oynuyoruz. Vallahi.
<laughs>
Al işte. Yok.
Dur. Gungum gungum.
Gungum da. Ben senin gungumuna vallahi.
Geldim geldim.
Oğlum video da bitecek. 2 dakika sonra video otomatikman bitecek. En fazla 20 dakika çekiliyor.
Başka videoda yapamaz mıyız?
Ya oğlum devamı olur mu? Aslında olur.
Olur, olmaz mı? <laughs> Kanka ben çıldırıyorum. Allah'ım buradaki herkes de maskeli ya.
Arkadaşlar birazdan bu video bitecek ve bunun devamı gelecek.
Bugün içinde.
Aynen bugün içinde bu videonun devamı gelecek. Yani belki bu video bugün gelebilir ama diğer video yarın gelebilir arkadaşlar.
Evet.
Bu video devam edecek yani ama ben gene de hepinizi çok seviyorum ve abone olup like atmayı unutmayın diyeyim. Arkadaşlar şimdi bunun <laughs> devamı kesinlikle ama kesinlikle gelecek. Zaten bir dakika sonra otomatikman bitecek.
Ben imposter mıyım acaba? Ama kesin crewmate ya. Kesin crewmate. Evet, crewmate.
Şansa bak.
Oha, her şeyde düz çıktı be. Abi oha her şey oraya tutan. Kanka orada PX var ya ama. Ben Brick'e geldim. Brick'teyim ben. Brick. O kaç kaç kaç. Eyvah. Eyvah. Kaç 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 kaç. Abi neredesin kaçın?
Lan uzanamıyor muyum göreve?
Bu ne?
Görev.
Anne! Kanka siyah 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 beni öldürdü.
Siyah seni mi öldürdü? <gasps>
Çabuk siyah ya, siyah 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 siyah.
Siyah mı? Nerede oğlum siyah?
Siyah olan abi.
Bir dakika, siyahın ismi ne? Siyahın ismi ne?
Klon Q.
Klomkyo mu?
Aynen. Klon Q, Klon Q.
Nerede oğlum Klomkyo? Mor.
Ay.
Devam edecek.